Çok soğuk bir kış günüymüş. Hava o kadar soğukmuş ki ağaçlar artık titremeyi bile unutmuşlar. Dalların arasında esen rüzgar bu garipliğin farkına varmış. Her zaman onunla oyunlar oynayan, eserken sağa sola kaçışan dallar yerlerinden kımıldamıyorlarmış bile. "Hey, ne oldu size? Neden benimle oynamıyorsunuz?" diye sormuş rüzgar. "Çok üşüyoruz, biz çok üşüyoruz," diye titreyerek mırıldanmış dallar. İşte rüzgar o zaman dalların tamamen çıplak olduklarını fark etmiş. "Ne oldu size böyle? Giysileriniz nerede? Kim çaldı giysilerinizi?" diye sormuş. Ağaçlar hep bir ağızdan mırıldanarak kış demişler. Kış çaldı. Artık konuşmaya bile güçleri yokmuş. Rüzgar çok kızmış. O öfkeyle de kışı aramaya başlamış. Bir o tarafa, bir bu tarafa uçmuş ve sonunda dört mevsimin konakladığı ovaya ulaşmış. Mevsimlerin o zamanlar yaşadığı ova dünyanın kusursuz bir köşesiymiş. Dört mevsiminde aynı anda yaşadığı yerde ne olur? Durun hemen cevap vereyim. İnsanlar isterlerse yaz meyvelerini yer, ardından canları isterse kızakla kayabilir, sonra tatlı bahar rüzgarları altında çiçek toplar ya da gidip sonbaharın üzüm bağlarında keyif çatabilirlermiş. İnsanları mutlu edebildikleri için mevsimler de çok mutluymuş. Oturmuş sohbet ediyorlarmış. Rüzgarın geldiğini görünce çok sevinmişler. Her biri ayrı ayrı selam vermiş, sarılmış, rüzgarı öpmüş. O da mevsimleri tek tek selamlamış. Sadece kışa biraz soğuk davranmış. Kış bunu fark etmiş tabii ki. "Ne oldu dostum? Bana neden böyle davranıyorsun? Sana karşı bilmeden de olsa bir kötülük mü yaptım yoksa?" diye sormuş. "Evet," demiş rüzgar. "Bir kötülük yaptın ama bana değil, ağaçlara. Zaten ben de bunu konuşmaya geldim buraya." Diğer mevsimler de merakla bakmışlar. Rüzgarın çevresine oturup olan biteni anlatmasını beklemişler. Mevsimlerin rüzgarın çevresinde yerlerini alması doğanın da dikkatini çekmiş. Kırlar, dağlar, ovalar, tepeler, nehirler, göller temsilcilerini göndermişler. Herkes dikkatle rüzgarı dinlemeye başlamış. "Sevgili mevsimler, sevgili dostlarım," diye başlamış rüzgar. "Sizlerin dünyadaki bütün varlıkları sevdiğinizi biliyorum. Onların mutlu olması için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ama ağaçların donmak üzere olduğundan haberiniz var mı?
Mevsimler birbirlerine bakmışlar. Önce ilkbahar söz almış. Ben daha geçenlerde onlara yeni giysiler vermiştim. Yeşil giysilerini giydiler. Üşüyor olamazlar. Sonra yaz söze karışmış. Ben de sıcak güneş ışınlarını gönderdim onlara. Sonbahara sıra gelmiş. Ben de yakınlarda onlara yeni giysiler verdim. Sarılı kahverengili bir sürü giysi diktim onlar için. Peki ama demiş Rüzgar. Madem ağaçlara o kadar armağan verdiniz, nerede şimdi bütün bunlar? Kardeşleri konuşurken kış başını önüne eğmiş, gözlerini kapatmış, sessizce oturmuş. Çevredekiler kışın uyuduğunu sanmışlar. Kardeşlerim, demiş kış sonunda. Sanırım her şeyin sorumlusu benim. Çünkü ağaçların bütün giysilerini ben topladım. Amacım kirlenen giysilerini yıkamaktı. Soğuklar gelmeden de bu işi bitirmek istiyordum. Ama giysileri yıkayıp geri vermeyi tümüyle unuttum. Aklımdan çıktı işte. Şimdi hemen gidip bu yanlışımı düzelteceğim. Kış hızla giysileri biriktirdiği büyük gölün kıyısına gitmiş. Ama orada dünyanın bütün ağaçlarının yapraklarının ne kadar büyük bir dağ oluşturduğunu görünce bu kadar çok giysinin kısa sürede yıkanıp kurutulamayacağını anlamış. O zamana kadar ağaçlar soğuktan donar ya ölürlerse diye korkmuş. Heybesinden çıkardığı büyük beyaz yorganını ağaçların üzerine örtmeye karar vermiş. Kış bembeyaz yorganı titreşen ağaçların üzerlerine güzelce örtmüş. Ağaçlar da böylece donmaktan kurtulmuş. O günden beri kışları ağaçlar bembeyaz kar örtüsüyle örtülürlermiş.